Gökyüzü bir sevda. Rüzgarla yarışıp beyaz bulutların arasına süzülmek ve mavilik denizinde kaybolup gitmek. Bu aşkların en güzeli. Türkiye ise bu sevdanın tam 94 yıllık aşığı. Dünya havacılıkla tanıştığında Anadolu'nun gökyüzüne bakacak hali yoktu. Çöken bir imparatorluk, savaşlar, yokluk ve milli mücadele. Haliyle cephede üzerlerinden geçen pervaneli cisme akıl sır erdiremedi Anadolu insanı. Belki de adını bu yüzden tayyare, yani sözlük manasıyla demir kuş koydu. Oysa bu demir kuş savaş barışa döndüğünde hayatın vazgeçilmez parçası olacaktı. Dünya uçaklarla havalanırken Osmanlı uzaktan izliyordu. Düşmana yerden bakmak olmazdı. Hemen havacılık çalışmalarına başlandı. Saraydan talimat geldi ve 1912 yılında Yeşilköy'e iki hangar ve küçük bir meydan kuruldu. Ancak bir eksik vardı ve bu eksik de uçaktı. Gerçi Türkiye semalarında güneş doğmak üzereydi. Çünkü zamanın kıymetini çok iyi bilen bir komutan geliyordu. Mustafa Kemal Atatürk.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
O Cumhuriyet'in temellerini trenle gemiyle atmıştı. Ancak artık kaybedilecek vakit yoktu. Tayyare, yani demir kuş kafesinden çıkmalıydı. Gökyüzünde devrim 1925 yılında geldi. İlk olarak Türk Tayyare Cemiyeti kuruldu. Dünya ise bu sıralarda çoktan uçuyordu ama bu uçuş kuralsızdı. Çünkü bir havacılık kanunu yoktu. Türkiye uçağı yokken bile öncü oldu ve bu kanunu herkesten önce 9 Eylül 1925 tarihinde çıkardı. Çünkü kokpitte geleceği gören bir devlet adamı vardı. İstikbal göklerdeydi, o da Türkiye'nin istikbalini düşünmeliydi.
1933 yılında dünya kutuplaşırken genç Türkiye adeta koşuyordu. Ancak koşmak yetmezdi. Hızımız daha fazla olmalıydı. Türk Hava Postaları da bu amaçla 5 uçaklık küçük bir filo kurdu. Havadisleri, nameleri ulaştırmak için başlayan bu çalışma çok geçmeden Hava Yolları Devlet İşletme İdaresi'ne dönüştü. Devir değişiyor ve Türk insanı farklı bir lisanla tanışmaya hazırlanıyordu. Henüz check-in'ler, elektronik biletler olmasa da ulaşımda yepyeni bir kültür başlıyordu.
Muharebeden evvel bunlardan topu iki tanecik vardı. Şimdi çok var.
Atatürk öldükten sonra havacılık yatırımları biraz yavaşladı. Herkesten önce havacılık yasasını çıkaran Türkiye Cumhuriyeti herkeste olduğu halde 1954 yılına kadar Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nü kuramadı. Kuramadı çünkü Türkiye'nin yine gökyüzüne bakacak hali yoktu. Uçmak pahalıydı, para lazımdı ama yapacak o kadar çok iş vardı ki. Havacılık zor işti. Hele ki o zamanın şart ve teknolojik imkanlarında meydan hizmetleri ve hava taşımacılığı aynı bayrak altında olmuyordu. Tarihler 28 Şubat'ı gösterdiğinde Türk sivil havacılığına tabiri yerinde ise balans ayarı yapıldı. 28 Şubat 1956 yılında iki hizmet birbirinden ayrıldı. Artık gökyüzünde Türk Hava Yolları vardı. Amerika ünlü Marshall yardımlarıyla gözümüzü boyadı. Türkiye bu gazla demir yoluna karayolunu tercih etti. Yerde Anadolu'nun tabiriyle tomofiller boy gösterirken gökyüzü ihmal edilmedi. Çünkü hemen karşımızdaki bir ada başımıza bela olabilirdi. Türk askeri için Kıbrıs'a en kestirme yol gökyüzüydü.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Şimdi dönerim baba.
Gerçi aynı yıllarda Yeşilçam'ın önemli bir sermayesiydi Türk Hava Yolları. Zaten başka da alternatif yoktu. Türk filmlerinde fakir ama onurlu gençler şımarık zengin kızlarını bekledi apron kenarında.
Uçağın kaçta kalkıyor?
Aslında bir saat evvel kalkması lazımdı. Galiba bir saat daha tehirliymiş.
Seni ben uçurmak isterdim Leyla. İster misin beraber gidip müdürü görelim? İlk seferimin ne zaman ve nereye olduğunu öğreneceğim.
<laughs> Bilmem.
Kim bilir, belki de ilk seferim İsviçre'yedir. Gel gidip öğrenelim şunu. Denizi sever misiniz?
Bilmem, herhalde, hiç düşünmedim.
Ben çok severim. Ama açık denizden söz ediyorum. Gökyüzü ve sonsuz bir mavilik. Bu ne tarifsiz bir zevktir bilir misiniz?
Ayhan Işıklar, Hülya Koçyiğitler, Ediz Hunlar, yakışıklı bir Türk Hava Yolları pilotu, güzel bir hostes, Paris alışverişinden dönen fabrikatör ya da kızını oynadı Nevet Nair nidaları eşliğinde.
Merhaba, herkese merhaba. Göklere, kuşlara, meydanlara merhaba. Nasıl süzülüyor değil mi? Bir güvercin gibi. Bulutlardan insanlara öpücük taşıyan bir güvercin gibi. Onun da canlı olduğunu biliyor musun? Bak bak. Sanki bir saniye sonra kanatlarını çırparak yerlerde yem arayacak olan bir kuştan farkı var mı? Bak, bak da söyle.
Çelik gövdeli bir kuş Hakan, hayatına öylesine girmiş ki onun yerini hiçbir kadın dolduramaz.
Hadi yavrum, hadi güzel güvercinim. Yumuşacık ayaklarınla kon. Avucuma konar gibi kon. Hadi güzelim. Bak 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 bak. Bizim hava yollarının nazlı kuşu yere ne güzel değiniyor.
Bütün bunları seyredenlerse koca bir iç geçirdi beyaz perdenin karşısında. Çünkü vatandaş için o dönemlerde uçağa binmek merak edilen bir histen öte çok uzaklardaki bir hayaldi. Kim bilebilirdi ki bir gün bu hayali yaşamanın otobüs yolculuğundan ucuz olacağını. Türkiye'nin bu süratli yolculuğu sürekli kendini yeniledi ve geliştirdi. 1984 yılında ise özel müteşebbis Türkiye semalarında parlayan yıldızı fark etti. İstanbul Hava Yolları'nın akıbeti iyi olmasa da açtığı yol bir sektör oluşturdu. Yıllarca acı tatlı hatıralarla gelişti havacılık sektörü ama gökyüzünde yıldız hiçbir zaman bugünkü kadar parlak olmadı.
2003 yılında havacılık sektörü yıldırım gibi parladı. Çünkü Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'dı. Uçağa binmeyen Türk vatandaşı kalmayacak sloganıyla çıkıldı yola. Gerçekten de neredeyse uçağa binmeyen Türk vatandaşı kalmadı. Bugün gökyüzünde 250'ye yakın uçak ay yıldızlı sicil altında uçuyor. Vatandaşsa göklerdeki istikbali yerde değil, bizzat uçağın içinde yaşıyor.